Might not appeal to fools like you.
Normalde buluşmalarıma onar dakika kala falan hazırlanırım ve aceleyle evden çıkarım, tamam mı?
Sneaking around on the side
Ama uzun zamandır kendi isteğimle hazırlanarak, süslenerek dışarı çıkmadığım için dedim ki ben artık bir makyaj yapayım arkadaşlar.
might not be something you would do, but you haven't seen my mind.
Ve gerçekten uzun zaman sonra hoşuma giden bir makyaj oldu. Yani makyaj dediğimde işte rimel sürdüm, eyeliner sürdüm, sim sürdüm falan.
You haven't.
Günaydın. Umarım iyisindir. Nasılsın? İyisindir. Sıralamasını yanlış söyledim ama bence sorun fark etmez. Bugün uyandık. Uyandık. Makyajımı yaptım, banyomu yaptım, makyajımı yaptım. Şimdi birazdan giyinip dışarı çıkacağım. Emir ve Hilal'le buluşmaya gidiyorum. Bugün birlikte gidiyoruz. Sen ve ben. İki elmanın yarısı. Öyle yani ben dedim ki bugün bir tane vlog çekebilirim diye düşündüm. Çünkü uzun zamandır vlog çekmiyordum. Uzun zamandır hiç video çekmiyordum. İki haftadır video atmıyorum zaten. Çünkü hani yataktan kalkıp şey yapasım da yoktu açıkçası. O yüzden bu videonun adında ne koyduğumu unuttum. Hani böyle kendine gelme böyle vlogu gibi bir şey olur diye düşündüm. En azından banyodayken öyle düşündüm. Banyoda bir sürü şey geldi aklıma. Ben de senaryo kurdum böyle. <laughs> Öyle yani birazdan giyineceğim ve çıkacağız. Ama ne giyeceğime hala karar verebilmiş değilim. Hani kot pantolon giyeceğim. Başka ne giyeceğim bilmiyorum. Ve telefonum kırıldığından beri sanki ön kameram bir tık içinde toz varmış gibi gözüküyor. Emin değilim. Garip bir gözükmesi var şu an telefonumun ön kamerasının. Giyindim, küpe taktım, kolyelerimi taktım. Uykum var benim biliyor musun hala anne? Alsancak'a gidebileceğim en kısa yol otobüstür. Otobüse bindim dokuz yüz altmış üçe. Ve garın orada sürekli bir tane ağaç var. İsimler yazıyor. Ebru'yu görünce çıldırdım. İlk defa gördüm. Sonra bir süre Hilal ve Emir'i bekledim İzban'dan inip gelmelerini. Ve hava böyle garip ama güzel bir havaydı. Sonra bir tane teyze benden bir şey istedi sanırım ama anlamadım. Hep birlikte buluştuktan sonra Alsancak'a değil Karşıyaka'ya gitmeye karar aldık. Kamerama bakar mısınız? Kamerama bakar mısınız?
Bakın.
Bakın. Oraya bakın. Baktınız mı? Emir bakmadı. Emir kamerama bakmıyor.
Video çekeceğim direkt. Evet, çek.
Konuşabileceğim bir ortam olunca konuşacağım.
Allah'ım telefonum.
Gemi alabora olacak diye çok korktum. Çünkü hava kötü ve rüzgarlı, tamam mı? Ama Ozan, Emir ve Hilal dedi ki ne alaborası Ebru kendine gel dediler. Bana saçmalama dediler. Ama havaya bakar mısın bir? Hava böyle denizin şap diye ters dönmelik.
Şimdi vapurdayız. Alsancak'tan vapura bindik. Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Muhtemelen Karşıyaka'ya gidiyoruz ama orada ne yapacağız onu da bilmiyorum. Öyle yani. Atlarım.
Vapurun en arkasında durup motorun çıkardığı dalgaları izlemek çok hoşuma gidiyor. Böyle çok hoş bir görüntüsü var. Biz şimdi tramvaydan indik, Bostanlı'ya geldik.
Ee ne oldu? Ee ne oldu?
E'si bunlar karar verecek şimdi nereye gitmemiz gerektiğini. Ondan sonra bir yerlere oturacağız muhtemelen. Değil mi?
Evet.
Evet, bu da Hilal. Tanıyorsun zaten bunları. Bu da Ozan, Emir'in şey arkadaşı.
Ozan beni gösteriyor Ozan.
Ev arkadaşı. <laughs> Emir'in şapşiği.
Merhaba. Ebru Aganer'in Aganer'in videosuna hoş geldiniz. Ama ben hiç gözükmüyorum lan. Bunları koyma sakın bak. Vallahi geçen de koyma dediğim şeyleri koymuşsun. Azat bir şarkı söyle de. Şu an buna yeteneğim yok.
Oturduğumuz kafeden çıktıktan sonra bisiklet binmeye karar verdik. Ve gerçekten çok güzel sürdüğümü düşünüyorum ben bisikleti. Bir defa düşmeden, hiçbir yerimi kırmadan, hiç kimseye çarpmadan müthiş bir bisiklet performansı sunduğumu düşünüyorum.
Yay.
Ayrı kafamız.
Bunu bana atarsın. Bisikletten indik şimdi, bu şekildeyiz. Sahilde oturduk, birazcık dinlenelim. Beş buçukta geri götürmemiz gerekiyor. on altı yirmi birde bindik. on dakika olmuş mudur?
on dakika yeni olmuş ve biz öldük.
Evet, biz öldük gerçekten. Öyle yani. Şimdi oturuyoruz böyle sahilde. Güzeldi. Uzun süre sürmeyince.
Niye bu kadar yorulduk biz?
En son sürdüğümde bir de korktum. Ya düştüm diye korkmuştum. Bugün gene korkacağım ama korkmadım. Yani birazcık korktum. Bisikletten indikten sonra böyle bir yere oturduk. Böyle sahil, kumsal kenarı gibi bir şey. Çünkü aşırı yorulduk. on dakikada nasıl yorulmuş olabiliriz diye düşünüyorum ama gerçekten herkes yorgun.
Kadıköy bize benziyor galiba.
Kadıköy buraya benziyor.
And he talks with it. His money on the side, money on the side.
Esra. Erhan. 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 Şimdi biz Esra, Emir, ben, ay Esra, ım, Erhan ben adını unutmadım. Sadece Emir'e Erhan, Erhan'a Emir diyorum. <laughs> Sadece Emir'e Erhan, Erhan'a Emir diyorum. Ikea'ya geldik çünkü Esra'nın Ikea'dan alacakları varmış. Ondan sonra otobüs durağındayız, tamam mı? Otobüs dedim, Esra diyorum, otobüs bak tam olarak burada duracak diyorum. Otobüs durağının orada olması bir şey ifade etmiyor. Çünkü o otobüs benim önümde duracak derim. Yok dedi, durmayacak dedi. Duracak dedim. Yok dedi, durmayacak dedi. beş dakika falan bekledik. Otobüs benim önümde durdu. <laughs> Otobüsten inerken de Erhan otobüste mahsur kalıyordu az kalsın. Çünkü teyze nasıl geliyordu?
Teyze tır gibi geliyordu. <laughs> Çok. Otobüsten sonra herkes indi. Teyzeler demiş ki inecek var, inecek var. O da indi. Bu da içeride kalacaktı. Erhan, Esra çok korktu şimdi. Kime anlatıyorsun Esra, söyleyeyim mi?
Ebene.
Terbiyesiz bir insan işte, ne yapar? Ama Erhan inmedi. Şimdi Ikea'ya geldik. Sabah on gibi kahvaltı edeceğiz. Açız.
Saat onu geçmedi.
on iki falan mı bakayım?
Saat on iki.
Tam on iki sıfır dört açız.
Sonra ikiye girdikten sonra yürüyen merdivenlerden çıkmaya başladık. Erhan, Esra, ben yürüyen merdivenlerden çıktık. Sonra Ikea'nın yemek sırasına girdik ve yemek sırasını beklemeye başladık. Ve sonunda sıra bize geldi ve yürümeye başladık.
Şimdi geldik Ikea'ya. Esra bize kahvaltı ısmarladı. Teşekkürler Esra, seni seviyoruz buradan. Öyle yani. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Yani bir şey diyeceğim, ben bunu yaparken sürekli çok eğleniyorum ama sansür koymam gerektiğini düşündüm. Özür dilerim.
Hangi çocuğu? Erhan da beni dövüyor. Bakın, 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 bakın bir şey göstereceğim. Baksanıza. Sen bak, ondan sonra onlar baksınlar. Merdaneyi takıyorsun bunu. Challenge yapıyorum. Aa, Esra'ya yirmi liraya bir şey alacağım. Ama yirmi liraya hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü her şey pahalı. <laughs> Erhan, yetim kaşıkları rahat bırakır mısın? Gel buraya gel. Ne oldu? Anlat çabuk, anlat çabuk anlat.
Tamam, şöyle ki bunu kısa keseceğim şimdi. Bu kadar heyecan yapmamızın sebebi bu aynı sarımsak eziciden bir tane kadın daha istiyordu. Ama Esra İstanbul'dan buraya bu sarımsak ezici için geldi.
Esra İstanbul'dan İzmir'e sarımsak ezici için geldi ve yerinde yoktu. Hani burada duruyorlar ya. Sarımsak içi sıfırdı. Sonra kafamızı bir çevirdik. İki, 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 iki.
İki saniyeliğine.
Adı ne bunun? I-ı.
İki reyon sonrasını.
İki reyon sonra ve karşımıza bu çıktı. Onu da istediğim çiçeklerden buldum. Bunu böyle çık diye sokacağım şeye. <laughs> Vazoya. Sokacağım çok yanlış bir tabir oldu ama.
Esra dedi ki hazır ikiye gelmişken sen de yiyelim. Biz de aldık.
Kameraya yakınlaşa sallayayım birazcık. Çok mutlusun. Niye bu kadar mutlusun?
Evet, elim çikolata oldu.
Üstüme sür. Kapılar yüzüme açılıyor. Yağmur mu bastırdı? Forumda mahsur kaldık. Bana içirir misin? Forumda mahsur kaldık.
I am fucking crazy, but I am free.
Kedi. Erhan, kedi görünce nasıl hissediyorsun? Ve ıslandığında nasıl hissediyorsun? I am fucking crazy diyorsun. Ben gözlüklerim ıslandığı için güzel hissetmiyorum. Şimdi Watsons'a geldik. Esra bir şey istiyormuş. Watsons'ın hemen yanında D and R var. D and R'a gireceğiz. Ama Esra'nın ne istediğini ben bilmiyorum. Bir şey istemeye geldi herhalde. Dışarıda birazcık çok yağmur yağıyor. Yani birazcık. Artık burada Death Note dışında bir şey görmek çok iyi hissettiriyor bana. Eskiden burada sırf Death Note vardı. Aa, Kamisama Kiss.
Thing for you. Why is this happening to me? When I try to make
<laughs> Diğer. Gerekli şeyler İzmir açıdan beri burada çok az manga varmış gibi hissediyorum. Tam az manga var çünkü işte bir gerekli şeyler değil. Fakat o Kamisama Kiss benim gözlerimi, canımı, ciğerimi alıyor benden. Bu da demek oluyor ki yakın bir zamanda Kamisama Kiss alacağım kendime. Radiant görünce aklıma Valorant geliyor. Öğrencinin üçüncüsü çıkmış. Tadımlık otobüs hikayeleri. Tamam, bir sonraki manga ya da kitap alışverişinde Kamisama Kiss'i alacağımı kararlaştırdım. Çünkü elimden bırakmıyorum ya. Bırak şu kitabı kızım. Forumdan çıktıktan sonra yağmura yakalandık ama sorun değil. Islanmak güzeldir. Biz şimdi eve geldik. D and R ve Ikea'dan aldıklarımızı göstereceğim şimdi sana. İlk önce Ikea'dankileri göstereceğim çünkü benim için iki tane şey var. Biri Esra'ya aldım, biri kendime aldık. Onları göstereceğim, sonra kitaplara geçeceğim. İlk önce benim hep istediğim bir şey vardı. Sahte çiçek. Sahte yaprağım var. Sahte bonsai'm var. Artık sahte çiçeğim de var. Bunu böyle bir tane bir şeyin içine koymayı planlıyorum. Bir tane bir şeyi içine koymak için bunu kesmem gerekiyor. Ya da böyle kıvıracağız Esra'ya çünkü denedik az önce, kıvırdık oldu ama çok çirkin durdu. O yüzden ben de emin olamadım. Emin olamadığım için de göstermek istemiyorum çirkin durup durmadığını. O yüzden birazcık böyle bakacağım. Çirkin durup durmadığına karar verdikten sonra sana da göstereceğim. Böyle bir tane çiçek aldık. Tekli bir tane satılıyordu. Bu böyle çok hoşuma gitti durması ama bunu çıkartmam gerekecek muhtemelen. Çıkartacağız. Bir de Esra'ya şöyle bir tane şey aldık. Ee, Esra bunun adı ne? Çerçeve. Çerçeve. Esra'ya bir tane böyle çerçeve aldık. İçine, hani benim içimden geldi bu çerçeve fikri. Esra'ya da aldırttım. Esra için Esra'ya çerçeve aldırttım. İçine fotoğraf çıkartıp Esra'ya geri vereceğim. Esra İzmir'e gelir herhalde bir gün. Burada şu an sansür yapacağım ona yine. <laughs>
Esra arkamda şu an. Yorulduk, bittik birazcık. Gece uçta uçuş var bir de. Her neyse uyuması gerekiyor muhtemelen. Ben konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yeni bir Hamlet Osamu Dazai'den aldım. Esra Nur ve Esma Nur Yiğit çevirdiği için çok ilgimi çekti. Şu an fark etmiş olmama rağmen alırken fark etmemiştim. Ben delirdim, hayaller göründü. Sıradakine diyor kitabın arkasında ve Osamu Dazai'nin bundan aldım. Ben İthaki Yayınları'nın Japonca klasiklerinden üç tane kitabım var. Bir tane de e, Sel Yayınlarından var, İnsanlığımı Yitirirken. Bir de Batan Güneş istiyordum Sel Yayınlarından. Ama Sel Yayınlarından Batan Güneş'i bulamamıştım. O yüzden buradan alacağım sanırım. Hatta İnsanlığımı Yitirirken de buradan alıp bu Japon klasiklerimi böyle tamamlamayı planlıyorum. Bu da ne zaman yapacağım bilmiyorum. Hiç sorma. Bir de Erhan kendine kitaplar aldı. Ben manga olduğu için göstereceğim. Normal kitaplar alıp mangayı göstermek istiyorum. Kuma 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 Beer aldı Erhan. Kuma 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 Beer. Neden üç tane kuma yazıyor bilmiyorum. Ve biz bunu aldıktan sonra eve geldiğimizde fark ettik. İçinden bunun böyle bir tane bir tane böyle fotokart gibi kart çıkıyor. Arkası böyle bir de ayraç çıkıyor. Biz bunu görünce böyle şok olduk Erhan'la. Bu şekilde bu kart çok tatlıymış. Bu şekilde bir tane manga aldı kendine. Bir de üç tane kitap aldık Erhan'a. Şey aldık. Um, Five Nights at Freddy's. Freddy's. Freddy'nin pizza dükkanında beş gece yani. Bu ikisini aldık. Biri Freddy'nin dükkanında beş gece anormaller ikinci kitap yazıyor. Bu da Freddy'nin pizza dükkanında beş gece e, Fazbear'ın korkunç tipleri bir yazıyor. Top havuzun içinin derinliklerinde diye. Burada böyle hikayeler var. Hikaye hikaye. Burada da şey e, birinci gece, ikinci gece yok, altıncı bölüm işte. Bölümler falan var bu şekilde. İki tane böyle kitap aldı Erhan kendine. Çok gereksiz uzattım. Ne dediğimi de unuttum zaten. Bir de yağmur yağıyordu biz çıkarken gördüm. Çıkmadan önce çıktık, aldık her şeyimizi çıktık. Sonra kafamızı bir çevirdik. Pencerede Doğukan Adal'ın kitabını gördü Erhan. İçeri girip bunu aldık. Hey Ben Yanlık diye Doğukan Adal'ın böyle bir tane kitabı var. Bu paralama defteri gibi bir şey ama kitaba zarar vermiyorsun sanırım. Paralamıyorsun. Çünkü ben içine birkaç tane baktım. Böyle tatlı bir kitap gibi bir şey. Yani toplamda şu şekilde beş kitap ve bunları almış bulunduk. Bugün alışverişi bu kadardı. Akşam babamın doğum günü zaten. O kadar. İyi ki doğdun baba. Baba. Hayır, açmayacağım. Dur, fotoğrafını çekeceğim baba.
I try to make everyone happy.